Chip Test Merkezi'nden merhaba. Ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Alienware'in oyunculara özel dizüstü bilgisayarı on yedi R iki modelini inceleyeceğiz. Aslında Alienware on yedi R iki için bir dizüstü bilgisayarı demek pek doğru değil. Tam tabiriyle kallavi bir dizüstü bilgisayarı onun tam karşılığı olsa gerek. Ebatlarıyla oldukça büyük bir yapıya sahip olan Alienware on yedi R iki elbette oyunculara özel seçenekler getiriyor. Bu incelememizde hepsini değerlendireceğiz ancak önce tasarımdan başlamak gerek. Alienware on yedi R iki aslında alıştığımız Alienware tasarımını bizlere yansıtıyor. Bugüne dek incelediğimiz hemen her Alienware dizüstü bilgisayar birbirine tasarım anlamında fazlasıyla benziyor. Elimizdeki model de onların bir kopyası gibi. Alienware'in tüm cihazlarında özel ışıklandırmalar söz konusu. Ee, laptopun klavye bölgesinden sırt logosuna, iç yüzeyinde yer alan touchpad'den çevre tasarımına değin pek çok nokta ışıklandırılmış durumda. Zaten bunu siz de yakından görüyorsunuz. Bu ışıklandırmaları istediğiniz renkte, e, özelleştirebilmeniz mümkün. Bunun için laptopun yazılımları içinde Alien F X'i açmanız ve oradan programlamanız gerekiyor. Alienware on yedi R iki geniş bir gövdeye ve kalın bir yapıya sahip. Bunun bir anlamı taşınması güç demek olurken bir diğer anlamı ise elbette sağlam yapı. Elbette, e, laptopun bu denli kalın olmasının sebebi içerisinde yer alan geniş soğutma sistemi ve diğer teknik ekipleri. O nedenle güçlü laptopların pek çoğundan, pek çoğunun, e, bu kadar kalın olduğuna şahit oluyoruz. Alienware on yedi R iki de otuz dört milimetre kalınlığında bir laptop, ağırlığı ise üç nokta yedi kilogram seviyesinde. Alienware on yedi R ikinin, e, ekranı on yedi üç inç boyutunda. E, I P S panel ekran fazlasıyla güzel bir görsellik sağlıyor. O nedenle ekranla ilgili bir endişeniz olmasın. Ekranın altına uzanan klavye, e, ise özellikle sembolleriyle ilk başta yabancılık çekmenize sebep olabilir. Onlara alışıyorsunuz zamanla, ancak sol kenarda yer alan, e, fonksiyon tuşları bir süre sıkıntı yaşamanıza sebep olabilir. Çünkü sol köşede, hatırlarsanız üst köşede e, Escape tuşuna alışık olduğumuz açık. Laptopun çevresine bakacak olursak arka tarafta H D M I bir nokta dört portunu ve mini display portu görüyoruz. Onun yanında olan ilginç port ise harici grafik giriş portu. Bu port sayesinde Alienware'in özel ek grafik kartı donanımını laptopa bağlayabiliyorsunuz. E, bu sayede grafik yükseltme imkanınız mevcut. Alienware on yedi R ikinin sağ ve sol taraflarında dört adet U S B üç sıfır portunu ayrıştırılmış olarak görüyoruz. Ayrıca burada bir tam Ethernet portu da, e, ve elbette gerekli ses bağlantıları da bizlere sunulmuş. Alienware on yedi R ikinin teknik kadrosuna gelelim. Cihazda Intel'in Core i yedi dört bin yedi yüz yirmi H Q işlemcisini görüyoruz. dört çekirdekli bu işlemci ile taban frekansta iki nokta altmış gigahertz'de çalışan laptop on altı gigabayt e, kapasiteli RAM'lerle de destekleniyor. Ayrıca laptopta Nvidia GeForce G T X dokuz yüz yetmiş M ile Intel H D Graphics dört bin altı yüzü de görüyoruz. Bunlardan H D Graphics dört bin altı yüzü boştayken kullanarak enerji tasarrufu sağlayabilir. Oyunlarda ise G T X dokuz yüz yetmiş M'e geçebilirsiniz. üç gigabayt G D D R beş bellekten güç alan dokuz yüz yetmiş M oyunlarda başarılı iş çıkartıyor. Ondan da zaten az sonra bahsedeceğiz. Dizüstü bilgisayarda hem S S D hem e, hard disk seçenekleri düşürülmüş. iki yüz elli altı gigabayt M iki SATA e, yer alan laptopta bir terabayta sabit disk alanı sunuluyor. Alienware on yedi R ikinin incelediğimiz sürümünde Windows sekiz nokta bir işletim sistemi geliyor. Ancak sanıyoruz ki satın alma aşamasında Windows on güncel sürümü ile birlikte gelecektir sizlere. Alienware on yedi R ikide ses desteği de muazzam, ondan da bahsetmek gerekiyor. Laptop'un Klipsch Subwoofer, e, subwoofer'ına yer verildiğini söyleyelim. E, Creative ses yongası ile birlikte ise oyunlarda ses performansından keyif alacağınızı e, kesinlikle söyleyebilirim. Laptop'un disk performansı da okuma ve yazma noktasında beş yüz megabayt bölü saniye ile dört yüz elli megabayt saniye değerleri arasında gidip geliyor. Bu da gayet yeterli. Peki oyun içi performansı nasıl? Şimdi biraz da ondan bahsedeyim. Oyun içi performansı gözlemlemek için elbette her zaman yaptığımız gibi G T A beşi kurup Alienware on yedi R ikide de oynadık. E, grafik ilgili, grafikle ilgili herhangi bir sıkıntı gözlemlemediğimizi ve yüksek grafik ayarlarında altmış F P S dolaylarında sonuç elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Elbette bu sonuç için grafik kartı sürücünüzün en güncel halinin olması gerektiğini de hatırlatmak fayda var ve şunu da söylemek lazım. Kenar yumuşatmalarının, M S I gibi e, grafik detaylarının bazılarını kıstığımızı söylemek lazım. Tabii ki bunlar e, bin seksen, G T X bin sekseni bile yoran detaylar olduğunu düşünürsek elbette bazı noktalarda kırpmak gerekiyor ama genel grafik detayları olarak bakarsak G T A beşte hepsini full açtığımızda söyleyelim arkadaşlar. Alienware on yedi R iki dizüstü bilgisayar formunda masaüstü bilgisayar performansı arayanların ilgisini çekebilecek bir laptop olduğunu kanıtlıyor. Başarılı performans sunan bunu özel bir tasarımla getiren laptop ayrıca özelleştirebilir renk seçeneğiyle de göz kamaştırıcı bir cihaz olmuş. Öte yandan Alienware'ın özel harici grafik kartı amplifikatörü ile beraber ek grafik gücü elde edebileceğinizi bilmek bir hayli memnun edici. O nedenle Alienware on yedi R ikiyi başarılı bir oyun laptopu arayan, e, arayanlar tercih edebilir diyelim. Öte yandan Alienware on yedi R ikinin farklı konfigürasyon seçeneklerine sahip modelleri de mevcut. Onları da inceleyebilirsiniz. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.